Merhabalar, ben Ali Akif Teymur, Kutij ekibindeyim. Bu kampanyada ben de varım.
Merhabalar, ben Meryem Diya Teymur, Kutij ekibindeyim. Bu kampanyada ben de varım.
Фи махуэ фӏыуэ, си къуэш, си шыпхъу лъапӏэхэ. Сэ си Алакай Амина. Merhaba, ben Çerkes Kültür Evi Kutij Çocuk Kulübü üyesiyim. Bu kampanyada ben de varım.
Merhaba, ben Buğlem Nisa Teymur. Çerkes Kültür Evi Kutij Çocuk Kulübü üyesiyim. Bu kampanyaya ben de destek veriyorum.
Фи махуэ фӏыуэ, си къуэш, си шыпхъу лъапӏэхэ. Сэ си Алакай Али. Ben Çerkes Kültür Evi Kutij Çocuk Kulübü'nün üyesiyim. Bu kampanyada ben de varım.
Фи махуэ фӏыуэ, си къуэш, си шыпхъу лъапӏэхэ. Сэ си Алакай София. Ben Kutij Çocuk Grubu'nun üyesiyim. Bu kampanyada ben de varım.
Merhaba, ben Kutij Kulübü'nden Ömer Aksoy. Bu kampanyaya ben de varım.
Merhabalar, benim adım Melike Etin Düşkün.
Merhabalar, benim adım Mehmet Akif Düşkün.
Kutij Çocuk Çocuk Kulübü üyeyiz.
Bu kampanyayı biz de destekliyoruz.
Merhabalar, benim adım Zeynep Duru Gezer. Çerkes Kültür Evi Kutij grubundayım. Ve ben bu kampanyayı destekliyorum. Фи махуэ фӏыуэ, ди къуэш, ди шыпхъу лъапӏэхэр, сэ сы Алакай Ева. Ben ben Kutij Çocuk Kulübü'nde kulübünün üyesiyim. Bu kampanyada ben de varım.
Merhabalar, benim adım Emrah Hafız Gün. Kutij Çocuk üyesi olarak bu kampanyayı ben de destekliyorum.
Merhaba, ben Yevgin Kuban Yaşar ve ben de Kutij ekibindeyim. Bu kampanyayı ben de destekliyorum.
Kutij Kulübü'nden Setenay Aksoy. Bu kampanyaya ben de varım.
Merhaba, ben Neva Ayhan. Çerkes Kültür Evi Kutij Çocuk Kulübü üyesiyim. Bu kampanyaya ben de destek veriyorum.